Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 9 Kasım 2021. Jet hızıyla haberlerimize başlıyoruz. Atakan, gündem başlıklarını okumak ister misin? Yani sen nasıl buyurursan. <laughs> Estağfurullah diyorum ve seni üzmemek adına bunu okumana izin veriyorum. Tamam. Nasılsa zamanla yavaş yavaş azalarak kaybolacağız. Gündem başlıkları. Alotek, Call Center Studio markasıyla yurt dışındaki 3. ofisini Romanya'da açtı. WhatsApp, topluluklar özelliğini test ediyor. Eğitim teknolojilerine odaklanan Bright Champs, 51 milyon dolar yatırım aldı. Sahibindenin iyilik için kodluyoruz temasıyla düzenlediği mobil hackathon başvuruları açıldı. Netflix oyunlarını App Store üzerinden kullanıcılarına sunacak. Şimdi haberlerimizi yine yalınlığını koruyan ama biraz daha detaylandırılmış haliyle aktarıyorum. Atakan'cığım istersen ilk haberi de sen oku. Valla çok sağ ol ya. Yani. Ne kadar misafirperversin. Teşekkür rica ederim. Rica ederim, rica ederim. Ne demek. Buyurunuz efendim. Bu arada ilk haber aldığıma çok mutlu oldum. Çünkü sevgili Cenk, İdris ve Korhan abilerin haberlerini yapmak, onların büyümelerini duyuruyor olmak bizim için her zaman çok büyük bir mutluluk ve habere geçiyorum. Alotek Call Center Studio markasıyla yurt dışında sürdürdüğü çalışmalarına hız kazandırıyor. Türkiye'nin yanı sıra 27 ülkede faaliyet gösteren Alotek, geçtiğimiz Ağustos ayında aldığı 3 milyon dolarlık yatırımın ardından global operasyonlarını daha da büyüteceğini açıklamıştı. Şirket bu kapsamda Romanya'da bir ofis açtı. Alotek'in Amerika ve İngiltere'de de birer ofisi bulunuyor. Ayrıca podcast boş işlerde Alotek'le yaptığımız bölümü dinlemek istersen de 12. bölüme gidebilirsin. Gerçekten çok ama çok keyifli bir muhabbet olmuştu. Araya ufak bir reklam verdiğime göre de Hilal istersen sen devam et. WhatsApp topluluk özelliğini yayınla almayı planlıyor. Bu yeni bilgilere göre topluluk özelliği adminlere daha fazla etki veriyor. Facebook'un yeni grup özelliği olduğu gibi WhatsApp'ta grup içerisinde grup yaratma özelliği üzerine çalışıyor. Ayrıca grup yöneticileri topluluk davet bağlantısı ile yeni kullanıcıları gruplara davet edebilecek. Topluluk özelliğinin ne zaman yayına alınacağı ise henüz duyurulmadı. Eğitim teknolojilerine odaklanan Bright Champs yeni bir yatırım aldığını duyurdu. Bright Champs tarafından aktarılan bilgilere göre girişim 51 milyon dolar yatırım aldı. Yapay zeka, yaratıcı düşünme, sosyal işbirliği, endüstri 4.0 kavramları ve bilimsel deneyler gibi pek çok konu özelinde online dersler sunan bir çözüme sahip olan Bright Champs, 10 ülkede aktif olarak hizmet veriyor. Yatırım, girişimin yeni pazarları açılması için kullanılacak. Sahibinden.com'un iyilik için kodluyoruz temasıyla düzenlediği mobil hekatonda deneyimli yazılımcılar, yeni mezunlar ve mobil yazılım alanlarında kendini geliştirmiş üniversiteli gençler Topluma fayda sağlayacak yenilikçi mobil uygulamalar geliştirmek için yarışacak. Başvurular coderspace.io web sitesi üzerinden 21 Kasım 2021 tarihine kadar yapılabilecek. Günün son haberi de Netflix'te. Yönetimin aktardığı bilgilere göre App Store kurallarına takılmak istemeyen Netflix, geliştirdiği oyunları App Store üzerinden kullanıma sunacak. Netflix'in oyunları uygulama içinden indirilebilir olmayacak. Oyunların indirilme kısmı diğer uygulama ve oyunlarda da olduğu gibi App Store üzerinden gerçekleşecek. Oyunlar indirildikten sonra oyunların başlatılması ise Netflix uygulaması içinden yapılabilecek. Netflix oyunlarını kendi aboneliği altında kullanıcılara sunacak. Atakancığım kapanış yapmak ister misin? Vallahi müsaade edersen. Hadi buyur. Hadi <laughs> hadi bugün de yap. Hadi bugün de kapat. Evet, bugün de haberlerimizin sonuna geldik. Dileriz ki senin için de keyifli, merak uyandırıcı ve ilgi çekici bir içerik olmuştur. Yarın yeniden görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Tschüss. Ciao. Vede. Bye. bye.